Ve sayın seyirciler sıradaki haberimiz. Maalesef Engin Jurnal ana haberin geçen hafta ortaya çıkardığı Hepsi grubunun 5. gizli kişisinin çok video görüntülerini ele geçirdik. Denilenler doğruymuş. Grup merse 5 kişiymiş. İşte şok video, şok görüntüler, şok haber. Ede. Bu görüntüler, amatör kamerayla 2003 yılında Taksim'de ya, bir stüdyoda çekildi. Evet! Hadi bakalım! Zaten. Hadi bakalım! Hepsi beş kişi! Biliyor musun şimdi herkesin başını bilmiyorsun? Hepsi göster, grubu o zamanlar hadi. kuruluş aşamasında göster, ve grup göstermez. dört Baksam. değil beş kişi. Sonra prova durmasın o açıdan. Ya hadi! Hadi gösteriyorum. Sonuçta biz bir grubuz. Bunun başını var. Tamam. Bu şekilde yapıyoruz. Abi o gülle yapamazsın yalnız. Bir şey söyleyeceğim. Ha? Anladın mı? O gülle olmaz. Ya bizim tarzımıza hiç yakışmıyor şeyler. Hayır yani provadayız kızlar değiştiririm <laughs> sonra. Ya siz zaten önde takılın tamam ben arkadayım ya. Zaten gözükmeyeceğim büyük bir ihtimalle. Nasıl? Gönlünlük <laughs> gözleniyor. Allah aşkına. Bu kiloyla sen gözükür Çok evün aç gelisi. Ah seninin delisi ben senin azla tamam. Bir dakika ya o başka şeyler yapıyor arkada. Hayır hayır ben ritmi kaçırdım bir ara. Abi problem yok. Ritmi kaçırdığım için öyle bir aksam oldu. 50 kere yaptık. Ya. Kızlar özür dilerim. Ritmi kaçırdım ya. Ben de insanım değil mi? Ama bak dansçılar genelde böyle kan içeri çekerek dans ederler. Bence dene. Yani tamam. Bence biraz kilo vermen gerekiyor. Beşinci genç kız gider... hafif kilolu ve Zaten, biraz iri olduğu için gruptan dışlanıyor ve acımasızca aşağılanıyor. Oysa dansları ve sahne performansı oldukça ilginç. Ya. Hayır kafayı böyle yap yapmıyorduk daha evvel. Ya bir şey söyleyeceğim. Hayır kafayı böyle yapmıyorduk. Biz bu baştan alamayız ya. Tamam kafayı böyle yapmıyorduk daha evvel. Yapıyorduk ya. Sen 4 ay ya. Ya sen tuvalete, tuvalete gidersen, ya. bilmem ne yaparsan, yemek yersen programlarını da öğrenersin tabii ya, ki yani. Kızlar biraz anlayış bekliyorum ama ya. Biz ne yani. zaman toplu ayakkabıyla ben... dans ettik? Ne zaman? Cemre! Şimdi. Cemre ben kafayı böyle yapıldığını bilmiyordum. Tipe bak ya, tipe bak bizim programımıza nasıl gelmiş? Sen ne yapıyorsun? Ya öyle? kafayı böyle yapınca benim aklım şaştı diyorum ya. Niye bu kadar üstüne geliyorsunuz? Aklım şaşmıyor. Seninki niye şaşıyor? Ya çünkü ya. siz tamam. Ben lavabo derken çalışmışsınız. Gitmeyeceksiniz <laughs> o zaman lavaboya falan. Ben hareket gösteriyorum burada ya. Ben bu kızın önce. bu grupta olmasına dayanamıyorum yani çok gülünç bir şey bu. Ben ya ben ya o. Ya aşk olsun sana. de sarışınız diye bu kompleksi yapıyorsun. Sen sonra da Evet, hayır. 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 Sarışınım diye kompleks yapıyorsunuz. Bak bakma Sen kendini ne Sen ne yapıyorsun? Ya ortaları falan çıkmalar falan filan böyle bu ne yani? Bu ne? Yasemen Yasemin. Dans benim doğamda var tamam mı? Tamam dur Yasemin. çok bilmiyorum. Niye ya. bilmiyorsun? Hala niye bilmiyorsun? Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Mi? Çok sertsiniz. Dans <laughs> da <Das'ta gülüyor> sert, sert olmak e, gerekiyor. Yani ya, bizim bir şey. şey <laughs> ya bak anlayacak şimdi ya. Abi istediğim Abi, kadar hep ağla. Ağla. ağlasa ağla. yani umurumda değil. Aynı de numara abi. Uğurdu. Aynı Çok sert. Çok sert evet. Peki şey deneyelim mi hani iki önde iki ben de tam ortada olsam. Gel. Niye? Bir dakika ya bir dakika. Abi gel. Tamam sen ortada ol Cemre. Hayır. Tamam sen ortada ol. İktidar hırsı seni bitirecek. Dört senedir çalışıyoruz. Sen sonra ağlayacaksın. Çıkıp ekranları hazırlama sakın. Size çok aşk olsun. <laughs> ya da Gruba renk katıp grubu güçlendirebilecek bu kızcağız... <laughs> ...nedense hiç hak etmediği bir <laughs> muameleyle karşılaşıyor. <laughs> buradan da mı gideyim? <laughs> Git ha gitsene. gitsene. Hadi. İstemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz. Buradan da mı gitmemişsin? Git buradan. <laughs> bu grubunuzda... <laughs> Beşinci üyeydim ama bana bunu yapıyorsunuz ya. Anlatırsın sonra çıkıp. Bir ben beşinciydim üyeydim. Pişman bir olacaksın. Zaten. Pişman olacaksın. Çok sert. Hayır. Evet. Çok, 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 çok sert. Çok, sert. Sen ay, çok, sen de çok, sen sert, çok kötüsün. Çünkü hiçbir şey yapamıyorsun. Tamam mı? Şişkosun sen. Şişko. şişko. Ay, bir elli, bir elli, bir elli, iki, bir elli üç. Topuklu. Topuklu. Şimdi siz karar verin. Kendilerine adeta bu kıza nispet yaparcasına hepsi adını uygun gören bu grup Acaba hepsi yazık. Çok yazık. Vah hepsi, vah Türkiye'm, vah ki vah. Bu ülke çürümüş sayın seyirciler.